7 Nisan'da herkese merhaba. Uyanış saati 8.30 falan, 8-8.30 arası. Saatte 9'u 5 geçiyor. Bugün şarj aletime kavuşuyorum. Gitmeden önce de bir 10'a kadar sürem var, 11'e her. Gerçi bugün doluyor da. İşte kapalı bugün diye doluyor. Ya priz yer bulamayacağız yine ya. Üf. Erkenle gitmek istemiyorum. Daha duş alacağım. Daha kutuya çıktı çıkaracağım. Neyse yarım saat takılayım o zaman. Yarım saat düşmüş olurum. 11.30 gibi gitsem 12 gibi iyidir. 11.10 arabasına binsek 12 o sıkıntı da. 10'da binsek 10.40'da 11.30'da falan oradayız. Duşu gelince mi alsak? Bilmiyorum ya, bakacağız bir şekilde. Duruma göre bakalım. Evet, Bensa'ya geldik. Yanıma su falan aldım. Çakmaktan falan. Yanımda biri olunca konuşmuyorum niyeyse, bilmiyorum niye. Ankastre. İşte yanıma su aldım. Çakmaktan ıslak mendil aldım. Bir tane kek aldım. Sonra çıktım yukarı. <laughs> Aldım benim şarj aletini. Dedim benim şarj aleti burada kalmış. Bu mu dediler. He dedim. 10 gün sonra falan kavuştuk ona da. Başka? Bir de şey. Burada kalem var mıdır lan? Var gibi. Ama çakmağa da benziyor. Neyse kalemle silgi almayı unutmuşum abi yanıma. Şimdi gidip bir de ekstra ona para harcayacağım enayi gibi. Milletten iste falan diyeceğiniz de gerek yok ya. Alayım kendime bir tane kalem silgi. Hadi bakalım görüşürüz. Evet, moladayız. Saat 2:44 geçiyor. Ve bu bozon işte hadron falan, lepton, pozitron neyse bir şeyler var işte, onlara çalıştım. Radyoaktivite kaldı son. Onda da bozonum var. Fizik çalışmaktan şu an yağmur bir anda var ya, hava soğudu. Sadece sweatle çıktım da Allah'tan bugün Kutay'la gideceğim yani eve. Onunla burada yemek yiyeceğiz. Sonra beraber döneceğiz işte. Hem de çıktısını vermiş olacağım. Tek de halledeceğiz her işi. Bir daha gelmek zorunda kalmayacak benim oraya. Hem eve hem oraya. Ama belki onu bugün yorabilirim birazcık ya. Birazcık dedim, hafif bizim BİM'in yukarısı var. Hani yürümüştüm ya 15 dakika. Oraya arabayla çıkıp dörtlü Fuze alasım var. Çünkü çok iyi indirimdeydi. Yani 25 lira 1 litre içecek. Zor bu şeyde bulmak. Kahveler zaten 50 lira falan. Hava harbi soğudu, yağmur falan yağıyor şu an. Hatta yarın hava 8 dereceye kadar düşüyor galiba.
Bir ısınamadık ya. Soğuk havayı genelde severim sıcaktan. Yani sıcağa göre. Ama bu da yani mevsim normallerinin altı yani. Bir daha geri gireceğim şimdi içeri. Hava soğuk. Fizikten sonra ne yapacağım bugün? Organik yapacağım. Saat kaç? 2.46. İşte Kutay 6'da sınava girecek. Kaçta çıkar bilmiyorum. Erken çıkarım dedi. Birazcık ümidi yok sınavdan. Yine de iyi geçer inşallah. Klasik işte, biraz o sıkıntı. O test olsa sıkıntı olmazdı da. Neyse oradan çıkacak işte, kaç gibi gelirse buraya. 6.30, 6.45 gibi gelir. Hızlı geliyor artık, bir yolunu buldu. Oradan sonra biz McDonald's'a geçeceğiz. Minecraft filmi çıktı ya, Minecraft menüsü var. İşte onu yiyeceğiz. Minecraft Big Mac menü. Karnım aç da onu bekliyorum şu an. Bir tane bisküvi aldım işte. Onu yedim bugün. Başka ne yaptım? Bir de çikolata aldım. Çikolata yedim. Bir de biraz daha tur atayım da öyle çıkayım ben. İşte o gelince akşam yemeğini yiyeceğim orada Kutay'la. Sonra döneceğiz. Sonra eve gelince de bizimkiler ne yediyse ondan yine yerim. Sonra çay içeriz. Sonra da belki yayın bile açarım bugün, bilmiyorum. Olabilir. Şimdi saat 2.47. İyi, ben geçeyim yukarı. Bir daha devam edeyim. Hava zaten soğuk. İçerisi sıcakmış. İçerideyken fark edilmiyor. Dışarıda da oturmuyorum. Bugün terasın bir önündeyim. Neyse hadi bakalım, gidiyorum organik çalışmaya. Evet, ikinci moldayız Belsa'da. Organiğe geçtik. İşte alken tepkime falan onları bitirdim. Alkine başladım. O da uzun işte ya. Çalışıyoruz da arada bir 10-15 dakika uyudum. Hava soğuk harbi. Bak, kış havası ya. Şu an harbi Rotterdam'dayım sanki. Montu geri giyeceksin resmen, öyle bir hava var. Yarın 8 derece falanmış o. Dolanalım da. Versa'dayız hala. Dışarıda full yağmur yağıyor. Bugün full ıslanacağız. Kutay şu an sınavda da 6'ya 6 geçti. Şu an sınavda işte, sınavdan çıkacak. Orada McDonald's'a gideceğiz. Sonra köprüde biraz ıslanacağız. Oradan eve. O şoka işte götürürse beni. Oradan bir dörtlü füste alırım. Aklımda kaldı. Niyeyse bilmiyorum. Almasa da sıkıntı değil yani.
Öyle biraz da karnım acıktı. Hafif atıştırmalık aldım. İşte brownie'dir, çubuk krakerdir. Onları yiyeceğim şimdi. Biraz da müzik dinlerim. Hadi görüşürüz. Evet, çıktık, saat kaç? 7.30, yağmur yağıyor. Havada soğuk. Sadece üstünde süvet var. Şimdi Kutay'la buluşacağız. Kapıyorum videoyu. McDonald's'ta artık açarım geri orada. Ne anlatıyorsun abi sen? Soğuk ya. Kapıyorum, hadi görüşürüz. Kutay'la şeye geldik.
Ay lan.
<laughs> Biraz neydi? Kaba Türkçe. <laughs> Dur nereye? Şuralarda boşluk varsa. Her yer boş aslında. Ya Minecraft menüsü yokmuş ya. Bir de Fevziye'de. Daha Fevziye'de yoksa nerede olacak ki İzmir? 41'de falan belki. Neyse çökek buraya. Allah.
Şu iyi lan.
Hangisi?
Şu tabure.
Ha, değil mi?
Ay kafamı çarptı. Ay <laughs> ay.
Ay. Ne oluyor ya?
Ne bileyim ben kardeşim.
<laughs> Ufak belirtiler. Adamın bir de sınavdayken pili bitmiş. Mental pili değil, şey pili.
<laughs> Hesap makinesi.
<laughs> Hesap makinesi.
<laughs> Al.
<laughs> Meyve suyu musun ama? <laughs>
Dur lan bunu koydum da hangisi kola bilmiyorum.
Aynen, bir kola onun bakalım.
Al bu doğru koymuş.
Evet, biz yemeğe hadi, bize afiyet. <laughs> Allah. Şahin oldu. Evet, eve geldik. Saatte 10-15 geçiyor. Hafta program planlaması yapacağız. Sonra da ben ders yapmaya falan devam ederim. Yine organik ya da atomla. Çarşamba. Bugün de bunu almayı unuttum yanıma ya. Perşembe. Cuma. CMT. Pazar. Bu hafta da deneme girmeyeceğim galiba. Ama branş denemeleri falan çözeyim artık. Bugün AYT fizik. AYT kimya. Yarın AYT biyo, AYT mat. Çarşamba AYT kimya. AYT geo. Perşembe AYT fizik. AYT mat. Cuma TYT, AYT branş denemeler. Matematik olsun içinde özellikle. Artı AYT biyo. Cuma AYT kimya. AYT kimya, AYT geo. Pazarda AYT fizik.
AYT mat ve eksikler. Gereksinim. Atom bitmeye yakın, bitmeye ucunda kalır da. Atom. Sonra üriner sistem. 3D kitabından. Hızlı geçer zaten. Üreme bir tık uzun da. Geo'da çember devam. Kimyada da organik devam. Organikte ya haftaya kesin bitiyor da. Bu hafta bakalım. Organik devam. Branşı atmaya çalış. Artık haftaya harbi soru bankası artık yani. Yoksa sıkıntıya düşeceğiz. 7 Nisan 13 Nisan haftası. Tamam, biraz konuşmayarak yaptım galiba, tam emin değilim. Yeni bir plan programı daha yaptık. Kaçıncı oldu bu? Başlayalım. 6-12 Ocak'ta başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. oldu. Bir sürü yaptık bunların. Hepsinin videosu var. Fena gitmiyoruz ya. Güzeliz. Hadi bakalım. Günü de bitirelim. Daha da bir şey çekmem bugün. 10-19 geçiyor. 7 Nisan 2025 biter. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Hoşça kal.